Arkadaşlar İstanbul'da bir saat <clears throat> bir saat ya var ya yok.
8. O kadar zor ki.
Ve ben oyun oynuyorum ve sinirlerim çok fazla bozuldu. Atamıyorum. Hiçbir kuşu. Bakın. Oldu mu? Olmadı. Ve bunlar buzların altında kalsa bile ölmüyorlar. Ben öldüm şu anda. Ölmedi. Sinirlerim çok bozuluyor. Siz bana yardım edebilir misiniz?
Ben de buradayım.
Evet.
Merhaba.
Kardeşim de burada oyun oynuyor.
Benim elimi göster.
Arkadaşlar benim gene sinirlerim bozuldu.
Diyorum sürekli.
Nezahat yengem.
Bir tane kuşum kaldı.
Yengem 9. seviyede ve ben şu an 6. seviyedeyim. Çok sinirlerim bozuk. Karneleriniz nasıl bu arada arkadaşlar?
Ama bir tane kalmış.
Karneleriniz. Kötüyse de hiç merak etmeyin.
Bir tane daha.
Bir dahaki sene çok iyi olacağından eminim. Arkadaşlar dışarısı gördüğünüz gibi bembeyaz.
Beni göster.
Gerçekten. Evet, kardeşim de burada. Siz...
Ya.
<laughs> Arkadaşlar tek başına seyahat etmiyoruz bu arada.
Kemerimi takıyorum.
Annem de var. Burada böyle oynuyoruz. Şimdi annem beni gösterecek. Yapamıyorum.
Beşinci seviyedeyim.
Hala 6. seviyedeyim ve ben çıldırmak üzereyim.
Ya ben yapamıyorum.
6. seviyede kaldım arkadaşlar. Sinirlerim bozuldu ve başa döndük. Başa döndük. 6.
Ya yine yapamıyorsun.
seviyede devam ediyorum. İnşallah da devam etmem. Ben sizi gelişmelerle
Bir tane yaptım.
short'tan haber veririm.
Beşinci seviyedeyim ya baba.
Kısa videolarım orada zaten. Videoma